İyi misin Haşmet?
İyiyim iyiyim, sıyırdı.
Dayı, siz burada durun. Biz arka sokakta ilerleyip işlerini bitirelim.
Bombaları aldın mı?
Aldım. Yanımda Haşmet.
Yanımda derken?
Üstümde.
Hasta mısın sen tipi? Bir tane mermi gelse kendini de beni de öldürteceksin.
Açık konuşayım Haşmet. İki rahmetten biri.
Her halükarda, öldüğümüz durumda. İkinci rahmet hangisi oluyor tipi?
Fena mı olur? Haşmet. Ablam ikimizden de kurtulmuş olur. Kaçma Haşmet kaçma. Anca beraber kanca beraber.
Allah'ım manyağı.
Tipi abi, biz giriyoruz ha, sakın bir şey atma.
Gebertti mi dersin Haşmet?
Karşıma getir dedim. Hakan öyle bir şey yapmaz.
Geberttiniz mi baba korkmazı Hakan?
Yok Tipi abi. İçeride korkmazlardan kimse yok.
Oğlum iyice içeri baktınız mı?
Dayı yok. İçeride kimse yok. Yani yine bir dehliz falan varsa tabii bilmiyorum.
Hele ver şu el bombalarını.
Tamam Haşmet.
Tipi ver şu el bombalarını. Çıkın siz dışarı.
Sen de çık şöyle uzak dur.
Sana söyledim Haşmet. Anca beraber kanca beraber.
Sen bilirsin.